Siz olun, sakın ses çıkarmayın. Merhaba arkadaşlar. Ee, Burak yanımda. Şu an video çekiyoruz. Az önce videomuz bok oldu ya. Yanlışlıkla durdurmak yerine videoyu bitirdim. Şimdi İlker ve Dora'ya şaka yapacağız. Onlar başka bir yerde. Başka bir odadalar. Şimdi girelim. Adımı siz de biliyorsunuz. Ee, X-Ray Today. Heh, girdi. Şimdi onu hemen shift basalım.
Ee,
Burak sen de konuş.
yeah, get up way. Ne diyeyim arkadaşlar yani.
Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ya abicim biz bebek değiliz biliyorsun. Al. Mo.
Ha, dur, shift basa basa gitmem gerekiyor.
Niye?
E, görür. Shift basınca adam adım görünmüyor. Bilmiyor muydun?
Bak İlker aşağıda. Oha oha diamond'ı kır. Git diamond'ı kır. Hatta kırma.
Oğlum kazma mı var?
Aynen.
Allah. Ya oğlum ben hayda diyeceğim, dalacağım. Allahu Ekber Allah.
Oha. Ne ara diamond set olmuş lan.
Oğlum o başlayınca oldu. Lan bir yürü git. Yürü git. Yürü git.
Ee, İlker bak. <clears throat> Yani bizim odada olsaydın senin ağzını burnunu şimdi dağıtmıştım ha.
Lan ana gemi var. Koş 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 gemiye gemiye gemiye.
Gemiye gir.
Gemiye gemiye gemiye. Burak da katılacaktı da şimdi.
Maalesef arkadaşlar önceki videoda
Lan gemi boş mu? Ana.
What the f... Abicim şuradan stone kır şey yap, kazma yap. Stone diyorum yani. Kum değil.
Dur.
Vallahi boş.
Vallahi hadi. Vallahi hadi. Gerçekten boş mu lan? Ana.
<laughs>
Oo bak. Mağara buldum.
Baba gibi mağara yaz.
Mağara
Baba.
buldum. Gelin.
Arkadaşlar bu sefer aslında e, başka yerde abicim flint.
Mağara buldum. Gelin lan.
Yerde flint var.
Mağara buldum lan.
Abicim küfür etme ya. Üf.
Vallahi bir vallahi mağara buldum.
Küfür etmedi. Arkadaşlar e,
Şimdi biz bu mağarada yap ne yapacağız ki?
abicim flint ve hatta yani
Ya hiçbir şeyimiz yok ki bizim üzerimizde.
o dostum.
Ben geri çıkacağım ya. Heh, bak Dora geliyor, Dora.
Da nasıl çıkacağım? Dora yardım. Dora blok at. Dora blok at.
Dora. Gel kardeş gel. Lan vurma ama yani. Gel dedik de vurma.
Aa, kurtardı lan.
Ne vuruyorsun oğlum? Dora gel.
Lan.
Allah'ım Dora.
Hayır hayır Dora'ya vurma. Vurma. Lan oğlum.
Ya Dora of.
Mağarayı bulan biziz.
Sen kim oluyorsun? Hocam iki tane şaplak at.
Merhaba merhaba. Hayır vurma Dora'ya dur. Takım olabilir miyiz?
Ya he he ya he he. Çok da inandım yani.
Eli kaymış ya Dora'nın. Hadi o zaman.
Arkadaşlar ee... oha ne ara bu kadar şey yaptınız lan?
Dora. Gel kardeş gel. Hop.
Gel adaş yaz. Gel adaş. Adaş gel.
Dur sen şuradan.
Adaş.
Buradan çıkılıyormuş. Onu da öğrendik.
Ha, yeni mi öğreniyorsun dostum? Ben buraların ağasıyım ya. <laughs>
Oynadın mı?
ee, sen, abicim domuzu kes.
Oynamadı.
Açlık basabilir diyeceğim de.
Hayır.
Oha.
Dur lan.
Yüzen inek.
Burak şunları çağırsana.
Tamam.
Gelsinler. Koş.
Afiyet olsun.
<laughs>
Ben geldim İlker'le. İlker'cim.
Merhaba. İlker ve Dora geldi.
Seha.
İlker dur geliyorum.
Oh yeah, get up boy.
Gelin.
Çorabın çok güzelmiş.
Bu ev benim ha.
<laughs>
Tamam da.
Arkadaşlar bu ev benim.
Tam da bana bir tane kask versene. Bana bir kask kask oğlum kask.
Kaskım yok da chest'im var al. Chest senin olsun.
Şu an kullandığın kaskı ver.
Yok.
Ya ne olur.
What the?
Chest'i al.
Heh.
Sen
Burak ben ölüyorum. İbo ölüyorum. Bana yardım et.
Ya chest'te ne var ki yani?
Bok.
ya şey vardı. İki tane yün vardı. Bir tane bana yün versenize.
İbo neredesiniz?
Birinize yatak yapayım. Lan o chest boş. Sen şu chest'e kır. Bu chest senin.
İbo
İbo.
Ya bu ev benim.
neredesiniz lan?
Hayır ikimizin.
Tamam.
Abicim perde de var. Yemin ediyorum.
Yok dur bir dakika.
Tahtadan perde yapmışsın.
Chest'i koyacağım.
Hayır bu ev benim. Bu ev benim.
Neredesiniz?
İkimizin. Bak hatta chest'leri birleştirdim.
Hayır bu benim.
Vay! Arda pastalı ev buldu. Hazır ev.
Evet.
İbo bekle İbo. Hayır Arda işte Dora git ya.
Hayır burası benim evim.
Uh, yün buldum. Yün buldum.
İçeride ne var?
Al chest'e bak.
Yok.
Lan iç eşyalarımı almayın ha. Bura benim.
Burada benim. İbo ile benim.
Uh! Ya
Hayır. Dora çık.
Kendime
Gelsin gelsin hayır.
He. İki tane.
Hayır beraber.
Tam koy koy Dora. İki tane yatak varmış.
kendime ikinci ev buldum. İki tane evim oldu. Burada hazır.
Tamam hadi havuçları da chest'e koy Dora.
Abicim pastayı da kır.
Uh!
Pasta kırınca gelmiyor.
Heh, tamam.
Evet.
Vallahi billahi ev dedim de bu. Uf, bir sürü odalı. Yatağım da var.
Dora hadi chest ara.
Abi bekle dur şimdi. Seya.
O chest.
O arkada
Selamünaleyküm.
Lan ağzına.
Arda buraya gel.
Dora.
Arkadaşlar ben bu evi yemin ediyorum bir keresine bulmuştum.
Dora git ya. Dora evime gelme.
Aynen. Bu de
Iron kılıç falan
Sen kime vuruyorsun?
aynen demirci,
çıkıyor burada.
Dora git git.
bu demircinin evi.
Ya Dora git.
Ben de ölüyorum.
Hiçbir bok çıkmadı ki.
O da bana, sen de bana.
Ee, normalde arkadaşlar iron falan çıkıyor.
Dora döv onu, geliyorum.
Ya Dora yardım et.
Arkadan gel, arkadan gel.
İbo yardım et ya, evime girdi.
Hayır. Ben sana
Hayır, köylüden evi ben satın aldım. Vurma lan vurma.
Bu evde benim kardeş o zaman.
Abicim çok güzel.
Bu evde benim kardeş.
Tamam ne?
Abicim çok güzel. Arda lafı soktu.
Ya Dora ne vuruyorsun ne?
Oha, obsidyen bile ne var?
Dora, Dora.
Aa!
Bu, benim yanıma gel.
İki katlı ev.
İki katlı ev. Benim yanıma gel.
Geldim.
Obsidyen bile ne var?
Lan bu şeyi ben kurdum. Size ne? Bu ev aslında evlerin hepsi benim sayılır.
Oha, kim vuruyor lan bana?
Ben vurdum Dora.
Chest boşmuş lan.
Al benimki de iki katlı.
Oha, balkon bile ne var?
Evdeki avucu al.
Oha.
Evdeki avuçları al. Burada hiçbir şey yok.
O burada kütüphane vardı. O iki, ikili chest.
Evdeki avuçları al.
O bilgisayar.
Chest'e boş.
Bizde de ikili chest var.
Lan bu iki ev benim.
Bizde obsidyen var lan sen. O iron. Iron kır abicim. Kır.
Buzdolabı.
Aa, çatıya çıkıyorum ben.
<laughs> Abicim ama çok lüks bir yer. Oha.
Bak.
Kime kime tahta vereyim?
Oha. O ne lan? Zombi var. Zombi var.
Yok lan. O Dora'ymış.
Hı.
Beni zombi sandı mı?
Oha!
Abicim kırmızı gözüküyor değil mi?
Mavi bir tane ev var.
Oha buton buldum.
İlker'in işte.
Buton buldum. Ağzına tüküreyim. Lan bu sorunda buton yok ki.
Var.
Var.
Aa, tavuk. Tavuk ışınlandı.
Bak. Bu senin evin mi?
Ne?
Ha? Bu senin evin mi?
Evet benim evim. İkimizin.
Eşyalarına bakacağım.
İkimizin evi.
Hiçbir bok. Hayır, benim otelim var kardeş. Hatta sana göstereyim.
Ya çık o zaman evimden, niye giriyorsun lan?
Bak, bak.
Çıktı.
Al bak. Bak benimki böyle.
İlker. İlker otele bak ya.
Orası otel mi?
Arkadaşlar böyle oteli bulmak imkansız. Ee, boş.
Ay chest yok mu ya?
Bak.
Şşş, herkes tabelayla herkes tabelayla kendine şey yapsın.
Evinin ismini mi koysun?
Hı?
Arda şurada bir tane tabela olacak bunun dışında.
Hayır, kendiniz yapacaksınız.
Oha!
Kendiniz yapacaksınız, bana ne?
O zaman tahta yap bir de stick.
Ben tahta kırdım. Kime balta yapayım?
Hayır, ben kendim yaparım. Dora bizim eve gelsen.
Geliyorum.
Bizim evin orada biraz ağaç kes. Ben de keseceğim.
Şu baksana bir gel bir.
Bende balta var.
Arda gelsene, beni takip etsene.
M- Gördüm de seni, bir dakika.
Arda beni gör, Arda gel. Gelsene bir gel. Çok güzel bir şey göstereyim gel. Bak buradayım gel.
Mavi beyaz ev. Mavi beyaz ev mi?
Arkadaşlar bu arada
S. Çık lan evimden. <laughs>
Arkadaşlar bu arada ee, siz biliyor musunuz bilmiyorsunuz.
İbo dur. Çık sen.
Aa!
Oha!
Lan ben kırarım diyecektim. Bir şey demeyecektim.
Ya hayır, kendim kırarım.
Çık lan evimden.
Baltam var.
Kendim kırarım.
Al balta atıyorum.
Hayır.
İyi.
Orada bir tane daha blok var.
Git.
Vurmayın lan. Herkes kendi al, şey, eviyle tabela koyacak. Ama odun olduğu zaman. Bir de satış yapmak var.
Tamam.
Ama izinsiz değil. Misal bir odun karşılığında.
Misal mi?
Misal bir odun karşılığında dört tahta.
Dur dur. İlker. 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 Bak şey. E, neydi, sen bana şey verir misin?
Akşam oluyor, ben eve gidiyorum.
Diamond, Diamond kaskını verirsen ne, ne veririm?
Ya Dora ya ev.
<laughs>
Ya ver ya. Ya Dora. Ya,
Za.
ya Dora ver ev. Çıkıyorum. Hadi. Ya getirirsin ya çıkarım.
Çık ama eşyalar ben.
Hayır, çıkma.
Çıkıp geri girerim.
Eşyalar bende.
Çık lan. Oha.
Ee,
Bir dakika, onları benim okumam gerekiyordu.
niye? Oğlum benim Oğlum ama İngilizcesi kimin daha iyi?
Map'i bulan ben değil miyim akıllı?
Benim arkadaşlar.
Tabii ki de abi, en iyi İngilizce Buran.
Arkadaşlar utanım. Utanım ya. Yemin ya.
Ya.
Geri giriyorum.
İlker ya.
Dora versin eşyalarımı. Evimin içini komple yok etmiş.
Abi dışında yok etti o zaman.
Arkadaşlar.
Geri veriyorum, al. Giriyorum.
Gir.
Oha ya.
Ya.
Alttaki
İnternet gitti birden.
Alttaki diye yanlışa girdim. Heh.
Ben İbo'ya girdim. Aa, abi ben aşağı girdim.
Girdim. Ya Dora ver eşyalarımı. Vallahi bak ver.
Dora hadi şunun eşyalarını ver.
Tamam vereceğim abi, bebek gibi ağla.
Dora mallık yapma.
Tamam.
Oha, chest'imi bile almış, camı kırmış bir de.
Veriyorum veriyorum tamam.
Ya tüm eşyaları vereceğim Dora.
Tamam vereceğim.
Zaten ben hepinizden güçlüyüm.
Güçlü müsün?
Diamond'ım var.
Bak bir daha öyle dersen bak bak bir daha getirmem eşyalarını bak.
Evet. Getir. Pardon, özür dilerim.
Öyle demeyeceksin. Tamam geliyorum.
Dostum evinde kalabilir miyim? Bir evimi mahvetti.
Benimkini mi?
Evet. Yok, benimkini mahvettiler.
Hayır. Lan.
Dora.
Tamam geliyorum.
Dora sen evimi kendin yapacaksın bozduğun gibi.
Tamam. Çok basit bu.
Dostum ben de senin evinde kalabilir miyim? Kap
Benim mi?
Hayır.
kapını çalacağım.
Tabela da yap.
Benim evim var, benimkinde kalabilirsin.
Aa tabela.
Kapını çalıyorum İbo.
Hayır.
İbo.
Mübarek ne var?
Yürü git.
Ya pardon. Pardon, evimi kırdılar lütfen.
Hayır.
Lütfen.
Tamam geç. Yatağın var mı?
Var.
Tamam geç.
Üst kata koy.
Hayır, buraya koy.
Niye sevişeceğiz mi? Pardon pardon. Vurma.
<laughs>
Buraya koy. Yemek masasının yanına.
Nereye?
Yemek masasının yanına.
Yaptım evini.
Buraya mı?
Evet.
Niye buraya?
Yaptım evini.
Ya, ya
Üste koysam.
Hayır.
Bakayım chest'te ne var ona bakacağım.
Hayır.
Bir şey yokmuş.
Ya şuraya koy.
Oo, üstte yer buldum.
Ya.
İbo yaz.
Ay yatak buldum.
Biri oyundan çıktı.
Yatak buldum. Lan sen buraya gizli yer yapabilirsin.
Ya ben ne yapayım? Aşağı kata in hemen.
Al sana senin evini yaptım, ekstra eşyalar koydum hatta, gel evine.
D P R mı?
Damda uyuyacağım ben.
Abi gel senin evini.
Hayır in.
Ya çık, evini yaptım.
Tamam. Lan bir gece uyuyak dedim.
Yoksa seni
Bir gece bile uyuyamadık.
seni döverim yoksa.
Dora istersen benim evimde kalabilirsin.
Dora dur. Dora çık, Dora çık oradan. Dora aşağı kata in hemen.
İndim.
Dur. Sen aşağı kata in.
Aa buzdolabı. Aa melon.
İlker neredesin?
Gittim.
Bir gel.
Niye?
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Üstündeyim. <laughs> Shift'e bastım.
Shift'e bastım ben onu. Ben onu.
Çatıda.
Çatıya çıkılabiliyor.
Lan bak koy on, koy lan onun yerine.
Ben kırmadım ki.
Ben de kırmadım.
Koy.
Benim elimde daha yeni balta var.
This is Sparta.
Hayır hayır.
Aa!
Hayır vurma. Ya.
Ben ne yaptım?
Ya Dora vurma, Dora vurma.
Lan zombi! Zombi! Dora zombi evine girdi. İbo zombi evine girdi.
Aa!
Yürüyün gidin lan.
Lan zombi var.
Dora sen de artık bu evde değilsin.
Tamam gidiyorum, hadi bay.
Dora, Dora evime gelebilirsin.
Lan vur vur zombiye vur.
Aa! Zombi bana vuruyor. Yardım edin, koşamıyorum.
Arkadaşlar bak baktan kusura.
Koşamıyorum.
Oo arkadaşlar baktan kusura bakmayın lütfen. Ee, bazı sorunlar var yani bug oluyor.
Lan ben acıktım, biri bana bir şey versin.
Bende var.
Bana verir misin?
Ben sana verebilirim.
Çürük et.
Hayır.
Gel sana vereyim.
Lan zehirlensem de olur vallahi.
Bana ne?
Ya amık zombi.
Sus.
Gel sana vereyim İlker.
Oh abim teşekkür ederim. Zehirli ama.
Gel sana vereyim.
Vurma vurma.
Gel sana vereyim.
O Dora canım Dora. Karpuzunu ver.
Gel sana vereyim.
Lan amıklar zehirlediniz beni.
Gel sana vereyim İlker. Allah.
Oha videodayım unuttum.
Sana vereyim.
Ve
Ya küfür etmeyin.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. on dört dakika oldu. Bak şimdi bunu da yükleyemeyeceğim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.
Gelecek parta bay bay.
yirmi altı dakika oldu.
Bekle bekle.
Part mı?
Yani gelecek sefere görüşmek üzere
Bitirme. Bir şey yapacağım.
yirmi altı dakika oldu.
arkadaşlar.
Va.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.